İngiltere ve dünyadan gelişmeler. 4 Kasım 2022 GIKDER Haber Bülteni. Dover'deki göçmen kampına saldıran kişinin kimliği açıklandı. Polis tarafından yapılan açıklamada Andrew Leake isimli 66 yaşındaki kişinin saldırıyı nefret sahikiyle işlediği belirtildi. Leake'in evinde yapılan aramada çeşitli cihazların bulunduğu ve incelendiği de belirtildi. Öte yandan gelen tepkilerin ardından İçişleri Bakanı Suella Braverman bugün Dover'deki merkezi ziyaret etti. Braverman sınır güvenlik güçleriyle poz verip konunun çok katmanlı olduğunu söylemekle yetindi. Demiryolu Denizcilik ve Taşımacılık Sendikası RMT, 5, 7 ve 9 Kasım'da yapacakları grevleri askıya aldıklarını duyurdu. RMT'nin Genel Sekreteri Mick Lynch yaptığı açıklamada demiryolu işletme şirketlerinden ödeme konusunda teklif aldıklarını, bunu dinlemek istediklerini belirtti. Lynch, sendikanın önümüzdeki 6 ay içerisinde greve gitme ihtiyacı hissetmesi halinde yine greve çıkacağını da sözlerine ekledi. İngiltere'de kuş gribiyle mücadele kapsamında tüm kümes hayvanları ve kafeslerdeki kuşlar 7 Kasım'dan itibaren içeride tutulacak. İngiliz Tavukçuluk Konseyi ülkenin karşı karşıya kaldığı kuş gribi salgını nedeniyle Noel döneminde özellikle hindi satın almak isteyen müşterilerin fiyat artışlarından etkileneceği uyarısında bulundu. İngiltere'de 2,3 milyonu boy olmak üzere Ekim 2021'den bu yana yaklaşık 5,5 milyon kuş öldü veya itlaf edildi. Yarın İngiltere'de sendikalar ve kitle örgütlerinden oluşan bir grup Muhafazakar Parti'nin yoksullaştırma ve özelleştirme politikalarına karşı bir kez daha ulusal eylem düzenleyecek. Eylemde artan yaşam maliyetleri, özelleştirmeler, evsizleştirme politikalarına karşı tepki dile getirilecek. GIKDER üyeleri de sabah dernek binasında yapılacak olan geleneksel kahvaltının ardından saat 12'de eylem alanı olan Embankment Londra'ya gidecek. Bu ve benzer videolar için sosyal medya hesaplarımıza abone olmayı unutmayın.